Merhaba arkadaşlar, ben Bilgin, WePlayForTheWin Gaming'ten. Ee, bugün Don't Starve adlı hoş bir oyun oynayacağım. Oyunda amacımız açlıktan ölmemek ve hayatta kalmak. Daha önce oynamışlığım var. Başlayalım.
Açlıktan ölecek herife bak.
<laughs> Of. Başladık. Ee, önce sağ soldaki otları falan toplamayla başlayacağım. Oo, bir sürü ot falan var. Şu kuş yemini toplayayım, belki işime yarar. Bu ne ya, tavus kuşu. Amacı ne bunun ya? Herhalde şu şeyleri yiyor. Bu nedir böyle? Oo, iyi bir şey gibi gelmedi. Shovel. Burada benden başka birileri de mi var ya? Şu an artık dig olayı sağ tıkla gerçekleştiriliyor demek. Ha. Pick sol tık, dig sağ tık. Daha güzel olmuş. Betasında oynamıştım da oyunu. O yüzden böyle değişik geldi. Ee, şurada görmüş olduğunuz üzere saat. Şurada açlık barımız falan var. Galiba artık bu şey barı da gelmiş. Bu sanırım bu Amnesia'daki gibi böyle bir korkma şeyinde falan bu aşağı iniyor, bir bayılıyorsunuz falan, o tarz bir şey olabilir. Test edeceğiz. Tamam, yeterince eşyamız olduğunu düşünüyorum. Bir tane balta yapıyorum. Şu pine cone'lardan yeni bir tane ağaç dikebiliyorsunuz. Bu ağaçlar zamanla yetişiyor. Önceden hemen çıkıyordu, daha mantıklı olmuş. Yenilikleri tam olarak bilmiyorum. O yüzden oynadıkça öğreneceğim. Ee, şu shovel neredeymiş? Şuna bir şunu çıkartayım da.
Tamam. Şu an bir şömine yapacak e, malzemem var. İlk bir, bir iki gün böyle eşya toplamakla uğraşın. Sürekli ot falan toplayın. İlk iki üç gün falan çok sıkıcı geçecektir oyunda. Normaldir. Her oyunun başı sıkıcıdır. Hmm, bize flint lazım. Bir sağa sola bir göz atalım. O arı kovanı. Bayağı uzaklaştım gibi ya. Geri dönmek istiyorum ben. Şu kamera açısını ayarlayalım. Şu karşıya geçeceğim. Köprü tarzı bir şey bulursam. İlk video eminim ki, eminim ki ve eminim ki aşırı sıkıcıdır. Bu konuda bir şeyim yok yani. İleride bu tavşanlardan besin sağlamayı düşünüyorum. Oyunda en fazla kırk altıncı güne kadar geldim. Ve hani açıkçası fazla da zorlanmadım ama oyun gerçekten zor. Hani her sabah böyle şu gördüğünüz tuzaklar var. Bu tuzakları koyup her sabah şeye çıkmanız gerekebiliyor. Bu tuzaklara yakalanmış tavşanları toplamak. Çünkü açlık barınız dehşet derecede hızlı azalıyor. Bu arada görmüş olduğunuz üzere kırmızı olduğunda yaratıklar çıkmaz. Kırmızı olduğunda hani bu bir uyarı gibidir. Kırmızıysa artık ateşini yaka-, yakıp bekleyeceksin. Ben kırmızının sonuna kadar zamanımı değerlendiririm. Biraz da risk alırım açıkçası. Arkadaşlar oyunda gece olduğunda ne oluyor diye sorarsanız Night Monster diye bir şey var. Nasıl göründüğü tam olarak belli olmayan ve oyunun hani Herobrine diyebilirim ya da Enderman diyebilirim Minecraft oynayanlar için. Hani gece ışığınız yoksa ya da ışıklı bir ortamda bulunmuyorsanız bu yaratık sizi hani kısa bir süre içerisinde öldürüyor. Böyle vuruyor, ne oluyor falan diyor karakteriniz. Şu an göstermek istemiyorum çünkü seriye yeniden başlamam gerekir. Artık şöyle deniz kenarına doğru gidelim. Şuradaki köşeye ateşimizi yakalım. Şöyle bir şey deneyeceğim, bakalım olacak mı? Yok, olmuyor. Ateşi güçlendirmek için böyle odunla falan da yakabilirsiniz. Odun falan atabilirsiniz içine. O nasıl oluyor şimdi göstereceğim. Şu, şu ağacımıza da dikelim. Ya sağ tık atacaktım, hep unutuyorum ya.
Ee, şöyle getirip add fuel diyorsunuz. Daha da yanıyor. Etrafı daha da aydınlatıyor. Ve yemek pişirebilirsiniz. Ben bundan biraz korkuyorum. O yüzden bunu pişireceğim. Üstüne getirip pişirebilirsiniz. Bir de fırında pişirebilirsiniz. Fırında böyle dört tane malzemeyi aynı anda pişirebiliyorsunuz. Fırın şu an sanırım görünmüyor. Evet.
Ben sonra bunu şey
Oyuna yeni şeyler gelmiş. Kılıça ne oldu ya?
kahvaltı yaptın mı ya?
Efendim?
Kahvaltı yaptın değil mi?
Yaptım, evet.
Biraz artık büyüdünüz, sağınızı solunuzu
Evet. Annem haklı. Ee, bu kadar yani, sabaha kadar bekleyeceksiniz bu andan itibaren. Bu yemek şey pişirdiğimizde daha fazla aç, açlığımız gideriyor. Bugünkü video bu kadar da. Ee, umarım biraz ilham kaynağı olmuşumdur oynamak için. Çünkü gerçekten güzel bir oyun. İzlediğiniz için teşekkürler.